Yılın kaçırılmayacak yatırım fırsatı. Aura Meydan, Ankara'nın yeni gözdesi ve en hızlı gelişen semtlerinden biri olan Atayurt, Yurtçu Mahallesi'nin en büyük projesi. Modern mimari ile tasarlanmış, toplam 5 bloktan oluşan, 632 bağımsız bölüm ve 32 adet villa tipi ticari alan ile bölgenin eşsiz yatırım fırsatı. Bölgenin en geniş metrekareli 2+1 seçenekleriyle sıcak ve konforlu daire tipleri, geniş ve kişiye özel otopark alanları, 7/24 güvenlik hizmeti, çocuklar için oyun alanları ve parklar, basket ve futbol sahaları, yeşillikler ve daha birçok sosyal yaşam alanıyla size özel bir dünya. 32 adet ticari villa ile tüm markalar birkaç adım ötenizde. Kafeler, marketler ve aklınıza gelebilecek tüm hizmetler kapınızda. Bölgeye hem değer katacak hem de bölgenin sosyal yaşam kalitesini yukarılara taşıyacak proje. Sadece %50 peşinat ile 20 aya varan sıfır faizli taksit seçenekleri sizleri bekliyor. Şimdi siz de Aura Meydan'da yerinizi alın. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen şimdi bizi arayın, randevunuzu oluşturalım, projeyi yerinde görün ve kararı siz verin. Aura Meydan.